Neredesin aşkım?
Ebeğin amındayım.
Neredesin aşkım?
Konya yolundayım, Konya yolunda.
Neredesin aşkım?
Konya yolundayım lan.
Güzelim.
Merhaba.
Gel şöyle çökelim de neşemizi bulalım.
Ananı çökertsen deve!
Korkma, cebimiz dolu. Bak, ne dersin bunlara?
Boru yap da münasip bir yerine koy derim.
Ne işin var orada söyle. Diyorlar ki şöyle böyle. Gel almama yıkan sen de. Yeter artık cunup gezmeye bak.
Mi dedin adamlara?
Ne alakası var kardeşim?
Kardeşim mi dedin?
Eltim dedim amına koyayım, eltim!
İngiltere'ye giyemez miyim? Yanımda payam var amca, payam var. Turist olarak geldim. Döneceğim Türkiye'ye, işim gücüm var. Yoksa sik bizim İngiliz...
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım!
Ah, orospu çocuğu olalım!
Sikerim o sizin olmayan beyninizi. O da bahsetmeyin. Bir hastanede konuşturmayın.
Küfür yok. O küfür yok. O küfür
Küfür etmeyeceksen tutup gideceğim.
Hakikaten oğlum.
Nasıl veremem amına koydum, atıyordum taca gidiyorum.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme. O karıyın amına koyayım, çekme. Yavaş yavaş. O karıyın amına koyayım, çekme.
Hani kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına kodum Allahsızları. Kendini sevdirmeye çalışıyor ki amına amına kodum kaşarları. Ananızı sikeceğim sizin.